Selamun aleyküm arkadaşlar. Aracımız neydi?
Opel Astra J.
Abdullah Beyciğim.
He.
Opel Astra J bir altı iki bin on model. Bu araç sürekli fanları açık tutuyor. Şimdi bilgisayarımızı bağladık. Bu durumda şüphelenilecek yerler belli. Isı sensörleri, klimanın ısı sensörü, motor soğutma sıvı sıcaklık sensörü. Bir de bunları termostatın üstünde. Termostat açıldı, kapandı, kıyaslama değer yapan bir sensör daha var. Ee, bu da bu işin içinde etkiliymiş anladığımız üzere. Hemen tek tek sensörleri ölçmeyelim, aramayalım diye aracımızı cihaza bağladık. Motor soğutma suyu termostatı hatalı fonksiyon sürekli diyor. Yani termostatın açık kaldığından şüpheleniyoruz. Şimdi bunu sökeceğim. Vidalarını gevşettim. Bunu sanayide arkadaşlarımız uğraşmış ama yani termostat değişecek demişler. Aslında güzel bir tespit yapmışlar ama çok yüksek fiyat çekmişler. Bunu teyzemin oğlu canım Abdullah dedi, ortak şuna bir bak. Ben de dedim bakayım. Buyur kardeşim. Termostatımızı söküyoruz. Arkadaşlar fabrika o kadar az sıkmış ki bu termostatı. Yani demiş oğlum buna güç harcamayın ha. Bunu çok sıkarsanız yağlama olur demek bu. Türkçesi bu yani. Torsiyon, civataları torsiyon ama sekiz lokma bunu tutar arkadaşlar. sekiz altı köşe lokma bunu tutuyor. Bu arada torsiyon takımı evde unutmuşum. Abdullah Beyciğim. Civatalarımızın boyuna bakıyoruz. Birbirinden uzunu kısası var mı diye. Uzun olanı uzun, kısa olanı kısa yere takacağız.
O uzun gibi geldi.
Olabilir. Yok.
Ya aynı.
Aynı. Çok hoş. Antifrizin var mıydı?
Yok. Var da içinde çok. Oo, termostatı görüyor musun?
Termostatımız tahmin ettiğimiz gibi açık kalmış. Buraya elektrikçi böyle bu soketin sağlamlığını denemek için paralel hat çekmiş. Evet. Zaten motoru elleyince motorun ısısından belli ediyor arkadaşlar. Motor buz gibi. Fanlar çalışsa da motor soğumaz. Termostat kapalıysa.
Termostatımız gözüküyor mu kardeşim? Şu kapalı hali, bu da açık hali. Termostat açılmış, civası patlamış, açık kalmış. Motor ısınmadığı için de buradaki sensörle motor so- soğutma sıvı sıcaklık sensörü arasında karşılaştırma yapıyor motor beyni. Diyor bu motor neden ısınmıyor? Hemen arıza veriyor. Her ihtimale karşı da fanları açıyor. Ola ki motor ısınıyordur ama ben ısıyı göremiyorumdur. Motorumuz yanmasın diye motor beyni fanları açıyor arkadaşlar. Termostat erimiş zaten, bitmiş arkadaş.
Hmm.
İşte bu antifrizsiz binildiğinden oluyor. Ama bu niye girmedi buraya?
Karşılıyor mu öyle?
Allah o kadar da karşılıyor. Yönü de önemli aslında var ya.
Hı?
Yönü de önemli.
Niye dik girmedi?
Girmedi. Seri seri fark ediyordur. Ama önemli değil, yeter ki görevini yapsın o. Arkadaşlar bütün civatalarımızı tutturuyoruz. Ondan sonra sıkıma geçiyoruz. Karşılıklı ve dengeli şekilde. Yani bu yanda olması bir sıkıntı değil ha.
İyi. Ya öyle sıkıntı değilse sıkıntı yok. Erimiş ya.
Ee,
Termostat.
Buna anahtar takmayacağım. Tornavida gibi elimin gücüyle ne sıkabilirsem o arkadaşlar. Çünkü o kadar komik tork değerleri var ki kataloglarına baktığınız zaman siz de görürsünüz. beş Newton metre, yedi Newton metre. Çok düşük yani. İşte bu. Aleykümselam. Aman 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 aman. Sokağa çıkacak halimiz kalmadı. Rezil kepaze oldu. Sokağa çıkacak halimiz kalmadı Abdullah'ım.
Çıkmayak bir arada bakayım.
Ondan değil, bir sekmanı takamadım ya.
<laughs>
Şimdi bu videoyu durdurak ortak. Çok ilerlemesin. Şimdi zor güç de olsa şeyimizi, mandalımızı taktık, kelepçemizi. Buradan elektrikçi abimiz sağ olsun paralel hat çekmiş. Bunun içinin soketleri çok kötü durumda. Buradan elektrikçi abimizin çektiği kabloyu şuraya cırtlayacağım. Sağlam olsun diye, sallanıp çıkmasın diye. Şimdi aracımızın suyunu dolduracağız, deneyeceğiz. Deneyince de tekrar devam edeceğiz. Arkadaşlar bu fan hiç durmuyordu. Şu anda fanımız durdu. Aracı çalıştırdık. İlk çalıştırınca bir süre gene çalıştırdı. Acaba dedik bir yerde hata mı yaptık? Ama buraya daha su ulaşmadığı için çalıştırmış. Şimdi parçamız ısınmaya başladı. Sistem havasını alacak. Motorumuz ısınacak. Isındıktan sonra göstergede tekrar bakacağız. Her şey yolundayken fan açınca size tekrar göstereceğiz. Bakın bunu arızanın bir belirtisi de ısısı yükselmez aracın. Şu anda kaloriferi açtık biz, onun sesi, o fan sesi. Aracın ısısı yükselmez arkadaşlar. ellide.
Ulan hocam.
Aracımız olması gerektiği zaman da fanını açıyor ve kapatıyor. Arızamız giderildi. Termostatımızı az yan takmak zorunda kaldık. Herhalde parçacı yanlış şey verdi kodunu. Şu boruyu açıyorlar. YouTube'dan izledik arkadaşlar. Buradan su gelene kadar bekliyorlar. Havasını alma da buymuş ama bence buna da gerek yok. Yeter ki bidonda su bitmesin. Hava mava yapmaz bunlar. Hayırlı günler.